Merhaba kuzularım. Size bir asal sayı sorusu seçtim. 2024 sorusuna benziyor. Bakın bu asal sayı sorusu güzel bir soru. Hem değer verme var hem de asal sayı meselesi var. Bakın şimdi buradan 3 ABC, ABC asal sayı 4A, 6B, 144. Bu işlemi tutturacak ABC değerlerini vermek zor iş kuzularım. O zaman ben bunu biraz nasıl basit hale getirebilirim? Onu düşünmemiz lazım. Düşünüyorum, düşünüyorum. Burada gözülebilen tek şey var. Şuradaki 3AB'deki 3B ile 6B'deki 3B'nin ortak olduğu. Tamam, 3B parantezini alalım. Geriye ne kalır kuzularım? Burada AC eksi 6B'nin yerinde de 2. Madem şu 4A'da yalnız kalmasın, bu tarafa atayım. 144 eksi 4A. Şimdi buraya dikkat edin bakın. Buradan sonra fikir yürütmek önemli. 3 asal sayı. B de asal sayı değil mi? Evet. O zaman buradaki çarpanla buradakini denk getirmeye çalışacağım. Ama nasıl getireceğim ya? Bir sürü değer var. Burada bir ipucu olması lazım. O ipucu ne biliyorsunuz mu kuzularım? Bak burası 3'ün katı bir sayıysa bu tarafta 3'ün katı yani 3'e bölünen bir sayı olması lazım. Mesele bu işte. Bak 144 rakamlar toplamı 9 olduğuna göre 3'e bölünen bir sayı mı? Evet. O zaman burası 3'e bölünen bir sayıysa 4A'nın da 3'e bölünen bir sayı olması lazım. 4 3'e bölünemediğine göre A sayısı 3'e bölünen bir sayı olmalı. Kesin. Asal sayı da olacaksa hem 3'e bölünecek hem asal sayı olacak. Tek sayı var. A kaçtır kuzularım? 3'tür. Aha, buradan sonrası çorap söküğü gibi gelecek. Önemli olan bu A'nın 3 olduğunu bulmak. Şimdi burayı 3B, burası A çarpı C eksi 2. Şimdi A 3 bulunca burası ne oldu arkadaşlar? 12. 144'ten 12 çıkınca 132. 132 de ne? 11 çarpı 12. Şimdi burada 3 çarpanı var diye. Buradaki 3 çarpanı da ortaya çıkartalım. 3 çarpı 4 çarpı 12. Bak şimdi pardon 12 nereden geldi ya? Hem 12'yi çarpanlara ayırıyor hem de bir daha 12 yazıyorum ya. Ne var? 11. Bak. Bu 3, bu 3. Tamam. B asal sayı. Burada bak bir asal sayı var. Demek ki B kaçmış? 11. O halde şuranın da kaça eşit olması gerekiyor? 4'e. A'yı kaç bulmuştum ben kuzularım? 3. AC eksi 2 4 ise A çarpı C kaç olmalı? 6. A 3 ise C kaç olmalı? 2. A 3 asal sayı mı? Evet. C 2 asal sayı mı? Evet. B 11 asal sayı mı? Evet. O halde en büyüğü nedir kuzularım? B'dir. Sonra A'dır. Sonra C'dir. Yani cevap nedir kuzularım? B, A, C, E'dir. Bak çok güzel. Hem ne var sayı kümesi yani sayı deneme var. Hem de asal sayı sorusu çok güzel çıkmış bir sorunun benzeri oldu kuzucuklarım benim.